Hemen yayını alalım daha fazla bekletmeden. Gültekin Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Canan Hanım, hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ediyorum davetimi kırmadığınız için. Afyonkarahisar'dasınız değil mi? E, memleketinizde seçim çalışmaları yürütüyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, ikinci tur boyunca daha çok muhalefet olarak üstün olduğumuz, önde olduğumuz alanlarda daha da mesafeyi açmak adına programlar yaptık. Tabii son günleri Afyonkarahisar'da geçiriyorum. Hem oyum da burada, burada oy kullanıp öyle Ankara'ya döneceğiz. Şimdi de e, İscehisar'dayım.
Evet.
E, program sonrası bir toplantımız var vesileyle. E, onun için buradayım.
Evet, peki nasıl ikinci tur öncesi sahadaki hava? Sadece Afyonkarahisar özelinde sormuyorum. Siz e, bildiğim kadarıyla birinci turun hemen ardından e, direkt sahaya çıkan e, genel başkanlardan birisiniz. E, hiç kalmadınız bildiğim kadarıyla Ankara'da çok kısa e, uğradınız. E, birçok ile de gittiniz Afro, Afyonkarahisar'dan önce. Nedir sahadaki durum? Bir e, değişim gözlemliyor musunuz?
Canan Hanım, şöyle tabii yakın siyasi pratiğimizde ikinci tur uygulamamız, yaşanmışlığımız yok. Türk seçmeni de yeni adapte olduğu bir mekanizma.
Evet.
Geçmiş siyasi pratiklerimiz tüm motivasyon tek turlu bir seçim olduğu için bütün siyasi partiler bütün enerjisini o seçim gününe e, kademe kademe yükselterek taşır. Tabii ikinci tura kalınca bir yanda alanda milletvekillerinin adaylarının en azından çekilmesi, e, böyle bir birkaç günlük bir fasıla oldu. Ama ben kademe kademe e, bilinçli bir şekilde de toplumsal nabzı, siyasal nabzı yükseltmek gerektiğini gördüğümüz için hem motivasyonu sağlamak, başta oy veren toplumsal desteğini aldığımız kitleleri motive etmek, sandığa taşımak.
Hı hı.
Ardından da sekiz nokta üç milyon gibi oy kullanmayan önemli bir kesim var. Bu kader seçiminde herkesin kendi kaderine hakim olması için, gidip sandıkta oy vermesi için faaliyetler yürüttük. Ben birinci turda daha çok iftira kampanyalarının çok belirleyici olduğunu neticeleri itibariyle de değerlendirdik zaten ama bu seçimin ikinci turunun özellikle her geçen gün daha da büyük bir canavar olduğu ortaya çıkmış bu ekonomi, başat meseleler, enflasyon başta olmak üzere kur korumalı. Anadolu'nun en çok noktasında insanlar bankalardan paralarıyla ilgili bile tasarrufta bulunamıyor, çekemiyor.
Evet.
Artık dayanılmaz hale gelmiş. İktidarın da zaten tüm amacı Seçimi gününe endeksli tüm kaynaklarını o güne kadar çarçur ederek kullanmak. Ama ben bu seçimin, bu ekonomik endişelerin derinleşerek çok daha belirleyici olacağı kanaatindeyim. Özellikle orta sınıf diyebileceğimiz e, sosyoekonomik statüye sahip kitlelerin bu seçimde çok daha iktidara destek vermiş olanlarından ben büyük destek kaymaları lehimize bekliyorum. Bunu da sokakta gördük. Ama tabii küçük yerleşim birimlerine doğru gittiğimiz zaman dini, milli, hamasi bir takım argümanlar her zaman olduğu gibi devreye giriyor ama ben nüfusun artık büyük çoğunluğu şehir merkezleri, ilçe merkezleri, metropollerde yaşıyor. Bu seçimin de böyle bir salimen değerlendirme imkanı verdi. E, lehimize olacağı düşüncesi içerisindeyim.
Şimdi çok önemli bir konuya değindiniz Gültekin Bey. Esasında e, başlığımıza da bu meseleyi çıkardık. Dediniz ki ekonomi belirleyici e, olacak. Bunu görüyoruz sahadaki ziyaretlerimizde. E, aslında seçim çalışmaları, e, siyasilerin seçim çalışmaları özellikle de muhalefetin başladığı günden bu yana bu konuşulan bir mesele. Çünkü Türkiye uzun süredir bir ekonomik darboğazın içerisinde yanlış ekonomi politikalarından dolayı. Ancak bu noktada şu soru devreye giriyor. E, muhalefet acaba özellikle de e, son birkaç ayda ekonomi başlığını gerçekten gündem yapabildi mi? Gerçekten bu başlığa odaklanabildi mi? Bu yönde eleştiriler var. Yani yanlış bir propaganda zaman zaman yürütüldüğü noktasında ve eksik kalındığı noktasında bir takım eleştiriler var. Siz ne düşünüyorsunuz? Kendinizi ya da muhalefeti eleştirmek isteseniz bu noktada e, sizce yeterli oldu mu ekonomi başlığı altında yapılan propagandalar?
Hiçbir mazerete sığınmadan aslında tek gündem maddesini ekonomi yapmak lazımdı. Bir partiyle rekabet etmiyoruz. Adeta bir parti devletiyle rekabet ediyoruz. Biraz evvel Ertan Bey'le siz e, yayını kapatırken son bölümüne ancak izleyebildim. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun attığı mesajları bile engelleyen bir B T K var. Meydan meydan ekranlar kurup muhalefetin aleyhine bir takım montaj videoları izleten iktidar, e, kendi aleyhlerine bir takım e, gerçekleri muhalefet olarak meydanlarda ekran kurup millete izleten e, siyasi partiler olarak bizleri engelliyor, belediyeleri engelliyor. Bu da zaten çarpıklığı gösteriyor. Bir başka çarpıklık fotoğrafı. Cumhurbaşkanı adayı iken yani otobüsle tırla T R T'nin kapısına dayanıp T R T'de program yapamayan Sinan Oğan, İktidar lehine tercihini açıkladığı andan itibaren, desteğini açıkladığı andan itibaren ertesi gün kendisini T R T'de koydu. Aslında bunlar öngörmediğimiz ülkenin gerçekleri değil. Biz sınırlı bir demokratik iklimde demokratik bir mücadele veriyoruz. Ama ben milletimizin enerjisini bu noktada azami noktaya çıkartarak buradan netice almak için çabalıyoruz. Tabi bu süreç içerisinde ifade edeyim, milletimizin yüreği ekonomide atıyor. Dün Afyon'da sanayi sitesini gezdim. Bir genç kardeşimiz bin beş yüz liraya oturduğu evde ev sahibinin beş bin lira istediğini söyledi.
Evet.
Hangi noktaya gitsek bu ızdırabı görüyoruz. Türkiye'de tabii kademe kademe çarpık bir ekonomik model sistematik hale getirildi. Hiçbir iktidarın aklına gelmeyecek Merkez Bankası'nın karından tutalım, kaynaklarının kullanılmasına, rezervlerinin çarçur edilmesine, Merkez Bankası'nın kapalı çarşıda bir takım özel şirket ve tüzel kişilikler üzerinden alım satım yapmasına. Yani bunlar Türkiye en e, olumsuz dönemlerinde bile kimsenin aklına gelmezdi bu kötülükler, bu olumsuz tercihler. Bugünkü iktidar cüretkarlıkla bütün bunları yapabiliyor. O açıdan bütün engellemelere rağmen özellikle muhalefete yönelik kampanyaya dönüşmüş kara propagandaya biz ekonomiyle ilgili vatandaşımızı sarsacak bir gündemin sonuna kadar peşinde olmalıyız. Bence bu süreç içerisinde özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun S M S yoluyla attığı mesajlar çok önemli. Milyonlarca insan kredi kartlarından mağdur ve borcu borçla çevirebilme peşinde. Dar gelirli insanlarımızın görece son yıllarda en dip noktasına gelmiş. Gayri safi milli hasıladan aldığı pay her zamankinden daha düşük, en düşük noktasına gelmiş. Ama ifade ettiğim gibi bilinçli bir politikayla yirmi bir yılda tarım başta olmak üzere tasfiye edilmiş kitleler metropollere, şehirlere, köy kasabasında ise kaymakamlıkların sosyal yardımları başta olmak üzere sosyal yardımlarda sadakati satın alınma yoluna gidildi. Bu açılardan bakınca alternatiflerini bilen insanlarımız bu ülkede kaybeden orta sınıf, bu ülkede kaybeden Türk çiftçisi, bu ülkede kaybeden Türk esnafları, büyük ölçekteki örgütlü yapıların bu işlere sessiz de kalması bu sürecin bu noktaya gelmesine vesile oldu. O açıdan e, eşit rekabet adına en küçük bir nüve yok. İçişleri Bakanı çıkıp sivil unsurların, oy ve ötesi gibi organizasyonların bile seçim denetimine dahil olmasını engellemek için neredeyse doğrudan talimat veriyor. Ya bu ülkede seçimler İçişleri Bakanlığı denetiminde yapılmıyor ki.
Evet.
Seçimler bağımsız yargının denetiminde yapılması gerekiyor. Ama biliyoruz ki hani güzel bir Anadolu sözü var. Tilkinin kırk hesabı var, kırkı da kümes üzerine diyerek bilerek ve istenerek sistematik bir şekilde milletimizin iradesi çalınması için pek çok hukuki düzenlemeler, toplumu yıldırmak, caydırmak, sandığa gitmemesi için e, Muhalefet partilerinin sandık başlarında görevlileri bile adeta fişlenerek sandık başında e, temsil ettiği partilerin hak ve hukukunu korumaması için pek çok süreç işliyor bu ülkede. Yani bir ilçemize gittiğimizde arkadaşlarımızın bu tür şikayetleri oldu. Tek tek insanları fişleyerek sandık başlarında görev almamalarının telkin edildiğini görüyoruz. Bütün bunları tabii eleştirmek yetmez. Biz ikinci turda çok basit bir oylama olacak en nihayetinde. Ya Millet İttifakı'nın ortak adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek ya da Cumhur İttifakı'nın. O açıdan beraberinde genel seçim için oy kullanmayacak. Bu sürecin çok basit olacağı kanaatiyle milletimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, e, özellikle de Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili hazırlanan o montaj videolar da çok konuşuldu ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan montaj ama montaj ama şu ama bu diyerek bir taraftan itiraf edip kabul edip bir taraftan, bir taraftan da e, bu ısrarını sürdürdü. E, savundu esasında bu videoyu. Peki e, bu arada bugün de e, Çamlıca Camii'nde e, siyaset yaptığını, Büyük Çamlı, Çamlıca Camii'nde siyaset yaptığını da gözlemledik. Bir video yansıdı sosyal medyaya. Daha önce de olmuştu. E, şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimizde B T K'nın koyduğu yasağı da e, halkta nasıl bir karşılığı olduğunu gözlemliyorsunuz bunun? Yani özellikle mesela Afyonkarahisar daha çok A K P ve M H P seçmeninden oluşan bir il. E, orada mesela oradaki A K P'ye oy veren ya da muhafazakar milliyetçi seçmen bunu nasıl karşılıyor? Satın alıyor mu bunu yoksa eleştiriyor mu? Neler duyuyorsunuz sahada?
Sağduyulu insanlar, bu ülkeye, cumhuriyete, demokrasiye inanan, onu içselleştirmiş insanların tabii bir itirazı var ama e, bir manyetik oluşturulmuş, çok uzun süredir kademe kademe bir dağıtım mekanizması var. Deyim yerindeyse üç ayaklı bir çarpık düzen var. Ne kadar yedeğini aldığı birkaç istisnası dışında dini örgütlenme varsa devlete ortak edilmiş, ranta ortak edilmiş, kadrolara ortak edilmiş, en nihayetinde suça ortak edilmiş. Diğer tarafta kitleler borçlandırılarak riske ortak edilmiş.
Evet.
En e, kötüsü de tarım politikası başta olmak üzere geniş kitleler tarımdan kopartılarak maalesef hayatlarının ikinci dönemi diyebileceğiniz döneminde yeni bir formasyonla, yeni bir nitelik, yetenek, kabiliyet kazanacak hali yok. Sosyal yardımlarla geçinen çok önemli bir kitle var. Kendi eliyle bir devlet insanları çalışmamaya teşvik eder mi? Eder. Şimdi böyle bir kurulmuş mekanizmanın üzerine adeta bir totaliter rejimin uyguladığı kampanya, propaganda gücüyle, kamunun gücü, işte T R T'yi ele alalım, Anadolu Ajansı'nı ele alalım, E, yani e, bütün bu zorlukların karşısında tabii kitlelerin o manyetikten çıkartılması zor. Ama ben Afyon özelinde de ifade edeyim. E, A K P'nin toplumsal desteği kırklar düzeyine indi. Tabii bu don sistemi uygulamasının kaybettirdikleri var. E, o açıdan e, toplumsal destekte iktidarın da endişeye sevk edecek bir kayıpları var ama hala büyük ölçüde bu ifade ettiğim kontrol ettikleri mekanizma dolayısıyla toplumsal desteğinin belirli bir kısmını toparlıyorlar. Mütedeyyin insanlar, sağlıkla, sağduyuyla değerlendirebilecek insanların bu görüntüler içlerini acıtıyor. Yani bugün Çamlıca Camii'nde yaptığı görüntü ki ben bugün Cuma namazında Sinanpaşa ilçemizdeydim. Hutbede Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı ortak bir hutbe. Orada e, hoca okuyor.
Evet.
Sadece hangi partiye oy vermemiz gerektiğini söylemedi. Bir eksik o kısmı kaldı. Yani bu kadar manipüle edilen camiye, kışlaya, okula siyaset sokmanın bedelini gördük.
Evet.
E, toplumda, camilerde bile kitleler bölünmüş vaziyette. on dört Mayıs seçiminden iki gün evvel Cuma günü bir eski bakanımız e, ifade ettiler. E, namaz kıldığı camide e, namaz öncesi hoca iktidarın lehine propaganda yapıyor ve orada bir genç bunu kayda almaya çalışınca rahatsız oluyor. En nihayetinde çekilme, çekim yapılmamasını istiyor. O çekim yapılma e, sürecinde o genç kardeşim siz zaten doğruları söylüyorsunuz, niye çekiniyorsunuz diyor. E, camide bir grup kalkıyor leh'e, bir grup kalkıyor aleyhe. El ele baş başa insanları kavga eder hale getirmişsiniz. Ama e, bu zihniyeti tanıyoruz Canan Hanım. Bu zihniyet için her yol mübahtır. Çünkü kamu kaynaklarını örgütlenmek için adeta bir organize suç şebekesine dönüşmüş ve her ne pahasına olursa olsun hiçbir demokratik değer, hiçbir hukuki sınır tanımamaksızın sandıktan lehe ale, lehlerine meşru gayrimeşru, yasal gayri yasal bir neticeyi çıkarmak için ellerinden geleni yapacaklar. Ama biz bütün bunların karşısında bir ortak sağduyuyla beraber şuurlu insanlarımız, vatandaşlarımız bunun bilincinde. İtirazı olan, bu iktidara karşı itirazı olan çok önemli bir yüzde altmışlık yekün var. Hatta onun üzerinde bizim bütün önceliğimiz ikinci turda bu itirazı olan muhalif kitleleri birinci turdaki Cumhurbaşkanlığı seçimine baktığımızda da görebiliriz. Cumhur İttifakı'nın adayı karşısında muhalefetin toplam oy bütünlüğü daha fazla. Üçüncü adaya oy veren seçmen kitlelerin de yüzde doksan beşinin çok temel bu ülkenin milli birliğine, beraberliğine, temel değerlerine karşı iktidarın tutumu dolayısıyla iktidara karşı tercih olan bir seçmen kitlesi. Biz onların da bu sandıkta ikinci turda Sayın Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini hem görüyoruz hem de bunun için çabalıyoruz.
Gültekin Bey, e, bu haftaya Sinan Oğan'ın Erdoğan'a destek vereceği ikinci tur seçimlerinde, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın ise Kılıçdaroğlu'na destek vereceği e, gelişmeleri, bu iki ayrı gelişme damga vurdu. Bu hafta boyunca bu iki gelişmeyi konuştuk esasında. Az önce e, Sinan Oğan'ın T R T yayınını e, protesto <laughs> etmesi, bir süre önce protesto etmesine rağmen katılmış olmasına yönelik eleştirilerinizi ilettiniz. Ancak e, Ümit Özdağ ile e, aranızda e, soğuk rüzgarlar estiğini de biliyoruz. Siz e, Demokrat Parti lideri olarak Ümit Özdağ'ın e, bu desteğini, Millet İttifakı'nın Kılıçdaroğlu'na desteğini nasıl yorumluyorsunuz? Sizin yorumunuz nedir bu gelişmeyle ilgili?
Yani şöyle tabii biz e, e, fikirlerimiz, e, şahsi tercihlerimiz başka bir şey. Türkiye'nin bugün can alıcı bir e, önünde sınav var. E, burada geniş zamanda konuşacaklarımızı bu dar zamanda konuşmak istemem açıkçası. E, ben hiçbir şekilde hiçbir siyasi partinin, ister iktidar ister farklı muhalefet partileri, şahsımızı hak etmediğimiz bir takım ithamlarla e, muhatap etmediği müddetçe ben muhalefet partilerini hedef almam. Ama e, bu iftira kampanyalarına zaman zaman muhalefetin unsurları da geçmişti, düştü. Şimdi onları konuşacak değiliz. Ortada bir tane büyük meselemiz var. Türkiye'nin üzerindeki bu kara örtüyü kaldırmak. O açıdan bu yangına su taşıyacak kim varsa biz olumlu bakarız.
Olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyorsunuz, katkısı olabileceğini düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii netice itibariyle bir psikolojik harp veriyorsunuz. Bu psikolojik harp içerisinde e, bağımsız olarak en azından bu iki ittifakın dışarısında olan unsurların, aktörlerin, siyasilerin, siyasi partilerin de olumlu tavır geliştirmesi her zaman lehedir. O açıdan bütün imkanları seferber etmekte fayda var.
Şimdi en çok chat kısmına da en çok gelen soruların başında şu mesele geliyor Gültekin Bey. Sandık güvenliği, seçim güvenliği meselesi. Birinci tur seçiminden önce de ağırlıklı olarak bu meseleyi konuştuk. Muhalefette bir sorun olmadığını hem dijital sistemin hem de sandık görevlisi ıslak imza tutanaklar bazında her türlü hazırlığın yapıldığını söyledi. Ancak ne yazık ki özellikle de müşahitler, sandık görevlileri bazında birçok noktada muhalefetin eksik kaldığını gördük. Bunu yaşadık ne yazık ki. Ee, bu seçim döneminde de böyle bir şey yaşanacak mı? Yoksa bütün önlemler alındı mı? Ardından buna ek olarak şunu da cevaplamanızı rica ediyorum. Özellikle de Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde Kayyum atanan e, illerde e, bir takım e, seçim güvenliğiyle ilgili çok ciddi endişeler var. Yani o noktada maalesef e, devletin gücü de kullanılabiliyor. Bunu da yaşadık. Diğer taraftan büyük ailelerin e, bu noktada e, oy kullanımına yapmış oldukları e, kanunsuz müdahaleler de söz konusu. Bunlarla ilgili bir bütün olarak değerlendirecek olursanız muhalefet hazır mı bu sefer gerçekten tam anlamıyla?
Tabii seçim güvenliği bugünün meselesi değil. Ee, tabii demokrasimizin geldiği nokta itibariyle Türkiye'de altı Mayıs iki bin on dokuzda Yüksek Seçim Kurulu'nun İstanbul seçimlerini iptal etmesiyle beraber aslında bir büyük kolon çöktü. Yani demokrasimiz çok partili hayata geçtiği andan itibaren darbe dönemleri yaşamış, ara dönemler yaşamış ama sandıkla ilgili iktidar muhalefetin birbirini itham ettiği bir süreç yaşanmamış. Niye? Türkiye'de eleştirsek de, eksilerini bulsak da işleyen bir yargı düzeni içerisinde sistematik bir şekilde bu sürece müdahale edilmemiştir. E, toplumsal desteğini kaybetmeye çalıp başladığı andan itibaren iktidar adeta parti devleti dediğimiz noktada orasıdır. Yargıyı siz eğer hükümetin yürütmenin şubesi haline getirirseniz, özellikle on beş Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü sonrası on binlerin üzerinde on beş on altı bin rakamı ifade ediliyor. Hakim savcı alındı ve peyderpey alınmaya da devam ediyor. Ve bu alımlar e, Türkiye'de e, kurum kültürünü hiçe sayacak bir şekilde, devletin e, bağımsız yargıç hüviyetini hiçe sayacak bir şekilde parti kaynaklarından alındı. iki bin yirmi iki yılında yapılan seçim yasası ve siyasi partiler kanunundaki değişiklikte don sisteminin uygulanması, yüzde on barajın yüzde yediye düşürülmesiyle beraber çok kamuoyunda tartışılmayan e, kıdemli hakimlerin seçim kurulu başkanı olması kurayla belirlenme noktasına getirildi. E, o kuradan Adalet Bakanı'nın kardeşi çıktı. Bütün bunları görüyoruz. Burada elbette bizim meselemiz özellikle büyük şehirlerden başlayarak ama Doğu Güneydoğu'nun e, bildiğimiz kendine has şartları dolayısıyla nasıl müdahale edildiğini siz de ifade ettiniz. Güvenlik güçlerinin oralarda e, siyasallaşmış e, İçişleri Bakanlığı kontrolündeki jandarmanın da bu işe alet edildiğini zaman zaman görüyoruz.
Evet.
Kolluk güçlerinin de e, adeta bu kampanyaya taraf yapılmak istendiğini görüyoruz. Bütün bunlar çok endişe verici aslında. E, kitleler e, desteksiz kalıyor. E, ama ben şuna inanıyorum, artık bugün her bir birey e, bir yayıncı. E, bu tür usulsüzlüklerle ilgili ikinci turda e, bu zafiyetin de ortadan kalkacağı e, için, kalkması için arkadaşlarımız bölge bölge çalışmalar yürüttü. Ama topyekün devlet cihazının siyasi rekabette terazinin bir tarafına ağırlık koymasını hiçbir şekilde kabul edemeyiz. Bu olağan, e, Sayın Aksoy da ifade etti. E, yani yeni normalmiş gibi e, bunu kabul etmemiz isteniyor. Hiçbir şekilde kabul etmeyeceğiz. İçişleri Bakanı'nın açıklamaları, e, o bölgede tehdit edilen insanlar, bu iklimi zehirleyebilecek unsurlar bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Eski Türkiye dedikleri Türkiye'de İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Ulaştırma Bakanı'nın seçim döneminde ne kadar e, görevlerinden çekilmesinin önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Bu açılardan bakınca ben bu seçimin çok basit bir uygulama olduğu ve daha minimize edilmiş, iktidarın her tür yolu mübah saydığı, kamu gücünü kullanmakta hiçbir beis duymadığı, muhalefeti engellerken kendisi için hiçbir engel koymadığı. Biz engelli koşu yapıyoruz aslında. İktidar yürüyen merdiven üzerinde koşuyor. Biz bütün bunlara rağmen demokrasi diyoruz, meşruiyet diyoruz. Burada Türk milletinin şuuru, bu dayatmaları, bu usulsüzlükleri, bu hukuksuzlukları yeneceğine inanıyorum.
Evet, e, izleyicilerimizden Öner Yiğitoğlu'nun önemli bir hatırlatması var. E, Demokrat Parti olarak e, sizler parmak boyası geri gelsin diye bir kampanya e, başlattınız. Bu destek de gördü kamuoyundan ama ne yazık ki uygulamaya alınmadı. E, neden sizce e, ve e, ciddi manada faydası olacağını düşünüyor muydunuz gerçekten?
Biz parti olarak, iki milletvekili olarak Sayın Cemal Enginyurt'la beraber parmak boyasının tekrar uygulamaya konulması için teklifte de bulunduk. Sonradan başka siyasi partiler de bu manada teşebbüsler yaptı.
Evet.
Ama ifade ettiğim gibi iktidarın zaten niyeti belli. Bu noktada sandıkla ilgili orada bir usulsüzlük yapmak, İstanbul seçimlerinin hiçbir mesnet yokken Y S K eliyle iptal ettirdiler. Milletimiz bir cevap verdi. Burada da tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde bir netice çıkarmak lazım. Türkiye normal süreçleri içerisinde olanı biteni maalesef tartışma imkanı olmadı. Bir tarafta Sayın Erdoğan televizyona çıktığında sayısız onlarca ulusal kanalın ortak yayın yaptığı bir Türkiye var. E, milletin elinde vicdan sahibi vatandaşlarımızın dışında muhalefetin e, kanallarını kullanabileceği insanlarımız yok. Sizler büyük önemli vazifeler yaptınız. Sosyal mecralarda bu etkinlikler, bu yayınlar çok çok önemli. E, biz bu kanallardan ancak seslenebiliyoruz.
Sağ olun.
Bu imkanlar, imkansızlıklara rağmen mazerette bulmuyoruz. Doğru bir söz gönüllere, kalplere, dağlara, taşlara yazarak gidiyor. O noktada etkin bir mücadele her ne pahasına olursa olsun sürdürmek mecburiyetindeyiz.
Evet, son olarak gençlerden e, biraz söz etmek e, istiyorum. Gençlerle ilgili birkaç sorum var. E, siz gençlerle de yakın temasta olan bir e, siyasi parti liderisiniz. E, özellikle de birinci turda gençlerin, tabii ilk defa oy kullanacak genç seçmen sayısının e, çoğunluğu ve e, ilgisini de gördük. E, seçime olan ilgisi, katılımıyla ilgili ilgisini de gördük. İkinci turda da böyle bir heyecan var mı gençlerde? Ee, özellikle de <clears throat> özür diliyorum, özellikle de vatanperver olarak tanımlanan genç kitlenin buradaki e, tercihi, yönelimi, eğilimi ne olacak sizce? E, onlarla yapmış olduğunuz temaslardan nasıl sonuçlar elde ettiniz? Bir de partinizin e, gençlik kolları e, böyle bir çalışma başlatmış. E, sandık, e, seçim sandığı görünümündeki kutuları e, sanırım hangi illerde var bilmiyorum tam olarak ama belli illerde, belli bölgelerde e, sokaklara,
Metropollerde daha çok Ankara, İstanbul, İzmir.
Ankara, İstanbul, İzmir değil mi? Buralı, ve bu sandık e, görünümündeki kutuların üzerinde belli mesajlar var.
Evet.
E, zannediyorum gençlere de bu şekilde bir mesaj veriliyor. Bunu da açıklarsanız çok seviniriz bu kampanyayı.
Canan Hanım, çok net bir şey var. Bu seçim gençlerimizin seçimi, bu seçim kadınlarımızın seçimi. Gelecekleri çalınan gençlerimiz. O açıdan e, sadece ve sadece doğdukları andan itibaren bu iktidarı görmüş gençlerden en büyük itiraz bu iktidara seslendiriliyor. Sebepleri de belli. Türkiye'de demokrasi boğulurken, fırsat eşitliği yok edilirken, yarınları yok edilen gençlerimiz. Bir ülke için herhalde bundan daha büyük bir felaket olamaz. Kendi doğduğu topraklarda gelecek hayali kuramayan bir gençlik kaybı, doktorlarımızdan mühendislerimize yetişmiş insan gücünün maalesef dışlandığı bir Türkiye var. Özellikle beyaz yakalı ve orta sınıfın ekonomik olarak son yıllarda yapılan tercihlerle, yanlış politikalarla kaybının daha da ağırlaştığı ortada. O açıdan dünyaya açık, dünyayla rekabet edebilecek, alternatifini bilen e, gençlerimizin bu sürece itirazı var. Atatürk de boşuna gençlerimize emanet etmemiş Cumhuriyeti. Gençlerimiz Cumhuriyete, demokrasiye sahip çıkmak noktasında bir iradesi var. Elbette bu tür e, sosyoekonomik gruplar, e, maalesef gelecek endişesi yaşayan gençlerimiz, farklı manipülasyonlar aracılığıyla, beklentiler aracılığıyla da itirazları e, azaltsın istiyor iktidar. Ama ben genç kitlelerde bu şuurun yaşadığını ve toplumsal dinamizmin taşıyıcısı onların olduğunu görüyorum. Bu seçimde de yine yüksek bir motivasyonla sandığa gençlerimizin gideceğine inanıyorum.
Son soru, izleyicilerimizden gelen e, son bir soru var. Sevgi Hanım e, diyor ki Demokrat Parti'nin sandıkta kaç müşahidi var? Gültekin Bey biliyor mu diye sorar Sevgi Hanım izleyicilerimiz.
Biz tabii ittifak içerisinde girdiğimiz için doğrudan e, parti olarak e, temsilci veremiyoruz ama temsilcilerimizi Altılı İttifak içerisinde özellikle İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihtiyaç duyduğu noktalarda azami düzeyde tüm bölgelerde e, mobilize edebildiğimiz arkadaşlarımız, teşkilatlarımız orada destek veriyorlar.
Evet. Evet. Gültekin Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için ve kolay
Canan Hanım, ben çok teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Sizle konuştuk ama ancak bugün nasip oldu. Hayırlı bir gün, hayırlara vesile olsun.
olsun. Olsun. Ee, ben başarılar diliyorum ve kolaylıklar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
yirmi sekiz Mayıs.
İnşallah yirmi sekizinde milletimizin önündeki tercih çok net.
Evet.
Dünümüzü çalanlara yarınlarımızı çaldırtacak mıyız? Çaldırtam, çaldırtmayacak mıyız? Çalınmaması için sandıktan on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkarmak için çabalamalıyız. Milletimizin desteğini bekliyoruz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.